Merhaba sevgili arkadaşlar, Baş Tacı Oyalar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sizlere bugün bitmesine az kalmış bir yazmamın modelini hem göstereyim arkadaşlar hem de anlatmak istedim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Gerçekten çok güzel bir model. Böyle iğne oyası gibi sizlerle de paylaşmak istedim. Çok az bir yerim kaldı. Modelim bu şekilde iki sıradan oluşuyor arkadaşlar. Gerçekten çok hoş oldu. Bakın tam rengi bu aslında. Yakından gözüktüğü zaman daha belirgin oluyor rengi. Evet. Dediğim gibi çok az bir yeri kaldı. Sizlerle de paylaşmak istedim. Alt tığ battısını üç zincir ile yapmıştım. Sonrasında modelimizin yine başlangıç kısmından anlatacağım arkadaşlar. Gerçekten güzel bir model. Evet. Aralarda on bir tane tığ battısı atlamıştım. Şimdi yaparken de anlatacağım. Dediğim gibi alt tığ battısını üç zincir ile yaptım. Hemen yine üçer zincir ile tığ battılarımın geçişlerini yapıp modelimize devam edelim. Evet, üç tane zincirimi çekiyorum. Bir tığ battısı atladım. bir, iki, üç zincir. Bir tığ battısı atladık. üç zincir çektim. Atladım. Evet, burası dokuz olmuş. on ve on bir. on bir tane bu şekilde tığ battılarımın geçişini yaptım. Şimdi burada tığımın üzerini iki kez doluyorum. Bir tane tığ battısı atlayıp ikinci tığ battısından sabitledim. İlkini bir ve diğerlerini ikişer ikişer çekerek burada bir yuva oluşturdum. Bu şekilde oluşturduğum yuvanın içinden bir, iki tane sık iğnesi battıktan sonra buraya bir tane şu büyüklükte bir örümcek yaptım arkadaşlar. Bakın çok büyük de olmasın, küçük de olmasın. Yaptığım örümceği yine yuvamızın içinden kapattım. Sabitlemesini yaptık. İki tane zincir çekiyorum. Tığımın üzerine bir kez dolayıp yuvanın içinden kapattım. Önce bir, iki, iki çıktım. Üçlü bir trabzan oluşturdum. Sonrasında iki kez doluyorum. Yine yuvadan kapattım. Bunları şimdi ikişer ikişer çekeceğim. iki, iki, iki çıktım. Yine iki kez doladım. Aynı yerden kapattım. Bu kez ilkini bir, diğerlerini ikişer olarak topluyorum.
Dörtlü trabzan ile bitirdim. Son olarak da üç kez dolayıp yine aynı tığ yuvadan kapatıp önce bir, iki, iki, iki ve iki çıktım. Bu şekilde oluşturduk. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane zincir çektim ve burada bu ipimi bırakacağım. Çünkü buradaki küçük çiçeğimizi yapıp modelimizi o şekilde devam edeceğiz. Öncelikle şuradaki örümceğimi şöyle üst kısmındaki kanadından tutup çekiyorum. Çektik. Yine krem rengi ipimle devam edeceğim. İpimin sabitlemesini yapıyorum. Buradaki çektiğimiz örümceğimizin içinden sabitledim. Buradaki zincirimiz duracak arkadaşlar. Buna birazdan devam edeceğiz. Şimdi sabitlemesini yaptım. beş tane zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört ve beş. Çektiğim beş zincirimi tekrar buradaki hem de şu ipi de arada gezdireceğim arkadaşlar şöyle. Örümceğimin içinden sabitledim. bir, ilkini kapatmış oldum. Tekrar beş tane zincir çektim, kapattım. iki, bir, iki, üç, dört, beş zincir kapattık. üç oldu burası şimdi. bir, iki, üç, dört, beş zincir tekrar kapattık. dört oldu. bir, iki, üç, dört ve beş zincir kapattım, beş oldu. Toplamda bu şekilde beşer tane zincir ile beş taneden çiçeğimizi oluşturduk şu şekilde. Bakın. Buradan bir tane sık iğne ile sabitliyorum. Bir de zincir çekip ipimi koparacağım. Bu şekilde tamamladık. Şimdi hemen ipimi temizleyeyim.
Bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Sonradan tekrar yapma derdi de olmuyor. Zaten modelimize bu şekilde devam ettiğimiz için mecbur bu şekilde yapmak zorundayız. Şimdi buradaki on zincirimden tekrar tığımı taktım. Ve buradaki çiçeğimizin ilk kanadının içinden bu on zinciri şuradan sabitliyoruz. Tekrar on tane zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir tane atlayıp diğerinden kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Üçüncü on zincirimi de bir tane atladım, yine sonuncudan kapattım. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Şimdi yine son on zincirimi çekiyorum. yedi, sekiz, dokuz ve on. Buradaki tığ battığımızdan bir, ikincisinden sabitledim. Bir tane atlıyoruz, ikinciden sabitledik. Sabitleme yaptıktan sonra yazmamın düz kısmını çevirip hemen buradaki zincirin altından bir tane sık iğne ile giriş yaptım. Ve ikişer zincir ile devam edeceğim. Bir, iki zincir çektim, kapattım. Bir oldu. İki zincir çektim, kapattım. iki, iki zincir çektim, kapattım. üç, iki zincir çektim, kapattım. dört, iki zincir çektim, kapattım. beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane ikişer zincir ile doldurdum arkadaşlar. Sonra bir sonraki on zincirimin içinden sık iğne ile giriş yaptık. Yine ikişer zincir ile burayı da dolduracağım. bir oldu. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane de burayı doldurduk. Bu şekilde. Hemen diğer on zincirimin içinden sabitledim. Yine ikişer zincir ile burayı da sekiz tane dolduracağım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane de burayı doldurduk. Şimdi son on zincirimin içinden giriş yaptık. Yine burayı da hemen sekiz tane dolduralım ikişer zincir ile. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane doldurdum arkadaşlar burayı da bakın. Aynı şekilde. Şimdi buradaki son yaptığımız trabzanın tek kanadından sabitledik. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane sık iğne ile doldurdum. Yedinciyi buradaki alttaki yuvanın içinden tekrar sabitledik. Bir tane de dibindeki tığ battısından giriş yapıyoruz ve devam ediyoruz yine. üç zincir çektim, kapattım. bir, üç zincir çektik, kapattık. iki. Hemen burayı on bir tane yapıp hızlı bir şekilde beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane oldu yine arkadaşlar. Bakın tığ battısının geçişini yaptım. Yine tığımın üzerini iki kez dolayıp bir tığ battısı atladım. İkinciden sabitleyip önce bir, iki, iki ve iki çıktım. Hemen yuvamızı oluşturduk. Yuvamızın içinden iki tane sık iğne ile giriş yaptım. Hemen örümceğimi çekiyorum ve devam ediyoruz. Sabitledik. Yine burada anlattığım gibi devam edeceğiz arkadaşlar. Zaten şu kadar bir yerim kaldı bitmesine. Sizlere de böyle bir video hazırlamak istedim. Bakın modelimiz bu şekilde oldu. Gerçekten güzel bir model. Seviyorum bu modeli. Şöyle.
Ekran görüntüsü almak isterseniz şu şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. Zaten modellerimi yakın çekim resimlerini Instagram hesabım Baş Tacı Oyalar sayfasından da yayınlıyorum. Ayrıca oradan da bakabilirsiniz. Hem renkleri hem de model gerçekten çok güzel oldu. Yakıştı yazmaya da, böyle tek renk yazmalarınıza veya desen yazmalarınıza da yapabilirsiniz. Hepsine de ayrı güzel olur bence. Renklerini kullanarak. Evet. Şöyle. Daha bu tarafları da var ama hepsini şöyle göstereyim. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. İnşallah bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.